İnsanlığın karşı karşıya kaldığı yıllardır devam eden salgının adı obezite.
Çok yiyoruz ondan. Az yesek, biraz periz etsek bu işler olur. Ama biz
Tembellik, çok yemek, bir de geleneksel yemeklerimiz ağır.
Yemeği çok seviyoruz ondan.
Dünya Sağlık Örgütü obezitenin Avrupa'da salgın boyutuna ulaştığını açıkladı. Obezite salgınından en çok etkilenen ülke ise Avrupa birinciliği ile Türkiye oldu. Rapordaki verilere göre Türkiye'de yetişkin nüfusun yüzde altmış altı virgül sekizi fazla kilolu, obez olarak nitelendirilen oransa yüzde otuz iki virgül bir.
olur. Ama biz Türk milleti alışmışız bir sofraya oturduğumuzda ha babam ekmek, ha babam ekmek. İşte ekmekten, yoksa gıdalı bir şey yediğimizden değil.
Küçüklükten, aileden, ilkokuldan çocukları eğitmemiz lazım. Ama biz bir kaşık yiyen çocuğa iki kaşık daha yediriyoruz.
Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği önlemler arasında vergilerin şekerli içeceklerde artırılması, sağlıklı gıdadaysa azaltılması, çocuklara sağlıksız gıda satışının sınırlanması yer alıyor.
Dışarıda yiyecekler, aparatif. Gençlerimize, çocuklarımıza yani ev yemeği, sulu yemek, çorba, aş yedirmiyoruz. Yani dışarıda hep, yani kesinlikle bunlar ben diyorum.
Daha sağlıklı ve spor yapılmalı.
Obezitenin başlıca nedenlerinden biri ise hareketsizlik. Uzmanlar yeni dönem yaşam tarzının obeziteyi tetiklediğini söylüyor.
Son dönemlerde yapılan çalışmalarda en büyük nedenlerden bir tanesi fiziksel aktivitenin eksikliği ve alımın yüksek olması, kalori alımının. Dolayısıyla alımla harcamayı dengeleyemediğimiz, dengeleyemediğimiz sürece e, kilo kaçınılmazdır obezite ve obezite tek başına gelmiyor. Bir sürü hastalıklara eşlik ederek geldiği için aslında tedirginiz.